Viyana'ya geldiğinizde gezmeniz gereken yerlerden bir tanesi de Sanat Tarihi Müzesi'nin tam karşısındaki Doğa Tarihi Müzesi. Doğa Tarihi Müzesi'ne geldiğinizde bu arkamdaki resim çok önemli bir resim. Hemen göstereyim neden. Şimdi bu arkadaş kendisi birinci Stefan. Aslında bu müzedeki bütün koleksiyonu yapan kral kendisi. on sekizinci yüzyılda yaklaşık otuz bin parçalık bir koleksiyon yapmış. Bu otuz bin parçalık koleksiyonun hepsi burada değil. Çünkü bunlardan birçoğu aslında gösterilmesi ve toplanması yasak şeyler. O yüzden sadece kataloğa girmiş, katalogda listede bulunuyor. Başka bir yerde saklanıyor. Burada sadece gösterilebilenler gösteriliyor. Üstteki resim de buranın aslında oluş. Muhteşem bir resim. Girdiğinizde sizi böyle bir merdiven karşılayacak. Sanat Tarihi Müzesi'nin kadar olmasa da güzel bir kafesi de. Girip zamanınızı burada geçirebilirsiniz.